Merhaba, İlayda ben. Bugün e, o hani konuştuk ya geri bildirim konusu. E, şimdi hep biraz e, yönetici tarafını konuştuk. Yöneticiyken geri bildirim vermek bence daha kolay nispeten. Hani koltuğa bir tık yaslanabilirsin yani.
Hımm. Bir keyif diyorsun.
Oturduğum yerden gördüğümü söylüyorum ki bence daha iyi yapabilirizler daha kolay oluyor. Ama bence bunun çalışan tarafı e, geri bildirimi genellikle almak durumunda olan tarafı.
Hımm.
Çünkü e, teoride tabii ki yöneticimize geri bildirimler vermeye çalışabiliriz veya çalıştığımızı düşünebiliriz belki. Ama pratikte ya zaten vermeye biraz çekiniyoruz. Kolay bir şey değil gerçekten bence de.
Tabii özgüven gerektirir.
Ya özgüven gerektirir. Bu kadar e, zorlu bir dünyanın içerisinden geçerken başıma bir şey gelir mi endişesi fazlaca var. Çünkü dediğim gibi iş hayatında insanlar tansiyonlarıyla beraber her an, hele ki e, ona raporlayan birinden şunu daha iyi yapabilir misin acaba sevgili lider duymak istemiyor. Belki de e, benim gözlemleyebildiğim kadarı bu kadar.
Böyle söylendiğinde zaten çalışmaz.
E, çalışmaz, okey.
<chuckles>
Dolayısıyla yönetici tarafı, e, ben şeyi konuşmak istiyorum.
Öğretmenim.
Dinleyen taraf. Geri bildirim alan taraf.
Ha, ne yapsın mı?
Ne yapsın? Yani insan nasıl kırılmasın, nasıl bozulmasın? Bak çünkü Summer, Summer bir gelsene. Gel bir şey deneyeceğiz. Gel. Gelecek mi? Prens gelsin. Tamam. Şimdi prensim ben. Ben çalışanım. Tamam, çok çok iyi niyetliyim. Her, elimden gelen her şeyi de yapıyorum yani. Söyleme, söylediklerini de yapıyorum. Yapmaya çalışıyorum. Ve sen şimdi bu surata geri bildirim ver. Yani böyle hissediyor insan geri bildirim alırken. Gerçekten bazen böyle hissedebiliyorsun. Ya şu surata ne diyebilirsin olumsuz yani?
Hı hı.
Nasıl hissetmeli? Yani nasıl bakmalı, nasıl dinlemeli? Dedin ya, din, nasıl dinlediğin de önemli.
Bence bence önce buradaki bakış açınızı değiştirmek. Bak şu ana kadar yaptıkları, yaptığın tariflerin tamamı, bu videonun başından beri yaptığın tariflerin tamamında hep böyle bir ezik, ürkmüş, bir şeyi başaramamış, korkmuş birini anlatıyorsun.
Hmm. Hmm. Öyle gözükmeyebilirsin bu arada. Hal tavır olarak şöyle durabilirsin ama içinde...
Böyle birini anlatıyorsun. İşte içinde öyle yaşıyor olabilir, dışarıya yansıtmasa da ama duygu durumu bu.
Hmm. Hmm.
Şimdi böyle olduğunda zaten bir geri bildirim alma verme diye bir şey çalışmıyor. İletişimden bahsediyoruz.
Hmm.
Bir iletmek anı, yani bu devre kapandı. Ben sana bir şeyi iletebileceğim eğer yönetici olarak başarabiliyorsam veya sen almayı başaracaksın eğer niyetin varsa gibi.
Hmm.
Burada önce bu tabanı doğru oturtmamız lazım. Geri bildirime ihtiyaç var mı? Evet. İki insandan, takımlardan,
Bak geri bildirim veriyorlar <laughs> birbirlerine. Prens ve Summer geri bildirim vermeyin.
takımlardan bahsediyorsak bir haberleşme anıdır.
Hmm.
Kaçınılmazdır. Çünkü insan algısıyla bağlı bir canlı.
Herkes de kendi sisteminde kendini haklı ve doğru zannettiği için bir haberleşmeye ihtiyaç, bir hizalanmaya ihtiyaç vardır.
Hı.
Normaldir. Ama bu normali nasıl yöneteceğimiz kısmında kişinin sürekli kendini yöneticisinin karşısında e, vah bana kafasından bir çıkması lazım.
Evet. Nasıl? Ne demek o vah bana kafası?
İşte hani biraz önce prensin yüzüyle şu kadar masumiyete geri bildirim nasıl verilecek dedi.
Nasıl kıyarsın?
Ha, bir kıyma anında ama böyle bir şey değil ki bu.
Hayır bir de ya da şey gibi ya bu kadar iş yapıyorum yani hani, hani, bu, bu da böyle oluverse miydi acaba?
İşte heh, güzel oldu. Böyle oluverse miydi dedin. Hani biraz şöyle de bakmak iyi olur. Ben hangi kalitede servis veriyorum? Onun için herkesin geri bildirim alıp verme esnasında önce bir oturup çalıştıkları şirkete neyi vaat ettiklerini insan kaynaklarından istemelerini rica ediyorum.
Hı. Bu görev tanımı gibi mi? Yani nedir benden beklenti?
Görev tanımı. Evet. Bir, iki yetkinlik seti verecek o İ K size. Çünkü o zaten hazır. Yani bir görev tanımı koymuş diyelim ki sizi çalıştıracağı kutucuğa.
Hı.
Bu masanın yapması gereken şudur.
Hı.
Bunun da yetkinlik seti şudur, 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 şudur.
Hı.
Ve bunu hangi seviyede bekliyor şirket? Diyelim ki on üzerinden bir kart.
Fil hakika <laughs> seviyede bekliyor.
Filaka seviyesinde bekliyor. Neden? Çünkü nereden geldi sizin görev tanımınız baktığında? Biz nereden yola çıkmıştık? Vizyondan.
Hı.
Bir vizyon koydu şirket kendine.
Hı.
Bunun bir stratejisi var. Nasıl gerçekleştireceğim?
Tamam.
Değil mi?
Okey.
Bu nasılı ne yaptı?
Ama üç beş yılda bir değişiyor ya.
Anlık değişebilir.
Hı.
Yani bir VUCA dünyasından bahsediyoruz.
Hı.
Stratejiden bir parçayı kopardı, grup yöneticisine verdi.
Hı.
Bu dedi sizin,
Şşt, aa, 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 neler neler. Peki. Gergin bir konu. Summer sakin ol. Peki.
bu sizin grup hedefiniz dedi. Diyelim ki siz yönetici oldunuz, size verdik. Siz de ne yaptınız?
Tamam.
Hedefleri aldınız, takıma böldünüz.
Aldım. Yani aldım seni hedef olarak. Evet.
Tamam mı?
Böldüm.
Buraya kadar tamam mısın?
Tamam.
Yani o zaman senin görev tanımın demek aslında vizyonun bir parçası demek.
Hı.
Bu yolculuğu yapabildin mi zihninde?
Öyle olduğunu konuşuyoruz şu an. Evet, evet.
Bak bir vizyon var, bir parçası senin takımının.
Hı.
O takımın içinde de herkesin rolleri var, iş tanımları var.
Tamam.
Demek ki her kişi kendisine verilen rolü, hani onluk bir karne düşün, dokuz on seviyesinde gerçekleştirirse ancak vizyon gerçekleşecek.
Hı.
Yani bunu bir puzzle'ın parçaları gibi düşün.
Hı, hı.
Yani ben e, evet şunu alacağım elime.
Ancak resim çıkacak.
Size bu büyüklükte bir şey tarif etmişim.
Hı.
Siz bunu yirmi beş kuruş büyüklüğünde yaparsanız benim puzzle'ım olmayacak.
Olmaz. Hı.
Ha, bir kere buradan yola çıktık. O zaman herkes dönüp bir kendine geri bildirim versin. Bu da SWOT'la yapılsın.
Bu şey tarafı yani konuyu şeyde var, kişiselleştirmeyin. Yani
Dur dur. Önce görev tanımına göre nasılsın buna bir bak. Sen on üzerinden karneni kendine bir ver. SWOT'unu yap kendinin. Güçlü yönlerin neler? Senin neyi öğrenmen lazım?
Şimdi bunlar yapılmayıp da sadece iş yöneticiye bırakıldığında yönetici de kendi meşrebine göre kırıp geçirmeyi yöneticilik zannediyorsa karşılıklı bir kaybet kaybet oluyor.
Hı.
Bu yüzden sistemler bunda çok zorlanıyorlar. Yoksa yöneticinin normalde insanlara bunları söylemeye ihtiyacı olmamalı.
Nasıl yani?
Yani mesela benim üstümden gidelim.
Hı.
Ee, benim herhangi bir projede şirkete vaadim neyse bunun on kalitesinde yapmam gerektiği açıktır, değil mi?
Hı. Tabii. O iş ahlakı gibi.
Yani yönetici aman çok teşekkür ederiz. O zaman iş ahlakına baktığında sen işini istenilen seviyede, ki bu artık kapitalizme yetmiyor, bir tık üstünde yapabiliyorsan zaten buradan sonrası eğer bir şey gelecekse muhtemel duygusal uyumsuzluklardan gelir.
Hı.
Teknik bir yerden gelmez.
Zaten geri bildirim genellikle hani yani iş patlayınca patlıyor zaten. Ben hiç şey görmedim. Ee, ya keşke bu üç beş milyon doları da böyle kaybetmeseydik.
Patlatmayın. Ama patlatmayın.
Hani o işin rakamsal tarafı. Genellikle geri bildirim herhalde böyle yönetsel e, taraftan geliyor işte.
İşte yönetselden nereden çıktığında beraber miyiz şimdi?
Evet.
Sen vizyonun bir parçasını işliyorsun orada arı kuşu gibi.
Hı hı.
Buradan bir desen çıkaracağız beraber.
Tamam.
Bu desenin aksamadan vaat edilen motifte ve renkte çıkması gerekiyor.
Hı.
Çıkaramadığında göya biz sana geri besleme yapacağız ki sen de zamanla rengini, desenini düzelt.
Hı hı. Tamam.
Böyle olması gerekirken oysa iş nereye gitti? Yok geri bildirimi aldım ya, hatta mobbingler falan diye şeyler duydum. Böyle bir yere gitti konu.
Hı.
Burada sorumluluk önce kişiye aittir, yöneticisinden ziyade.
Hı.
Bireysel liderlik dediğim bu. Bak, liderlik ortak bir vizyonu yaratmak için etkileme ve ikna etme sanatıdır. Bak, zanaat bile demiyorum, sanattır. Bir insanın başka insanları etkileyip ortak bir düşe kanalize edebilmesi çok fazla yetkinliği eşanı sergilemesiyle mümkün. Şeydeki başarı işte bu. Senfoni yönü. Neden bazı şeflerin daha çok adını biliyor dünya? Yoksa hepsi aynı eğitimlerden geçiyorlar değil mi? Bir klasik müzik eğitiminden geçiyor şef.
Doğru. Doğru.
E, çıktı. Oradaki sazların hepsi üstad.
Hı.
Üstadlara liderlik edeceksin. Ama aralarından bazıları hangi ses nerede bas, nerede tiz daha iyi duyuyor.
Bu peki ama yetenek mi? Mesela sanat olunca yetenek gibi, hani doğuştan getirmen gereken gibi.
Öğrenilen bir şey.
Öğrenilebilir mi?
Öğrenilebilen bir şey. Evet. Öğrenilebilen bir şey.
Peki, o zaman diyorsun ki bir kere hani öncelikle bir kendi kendine bir bak.
Lütfen. Evet, önce kendine geri bildirim ver ve samimi ol. Hemen burada şunu da bir söyleyip devam edelim.
Nasıl bilirim samimi olduğumu?
Kişi kendini kırbaçlamaya başlıyor bu sefer. İşte şu mükemmellik lafları falan. İşte kendinden ne beklendiğini tam bilmiyor. Hangi seviyede yaptığından da emin değil. Özgüvensizlik korkusundan ben mükemmelciyim, hadi mikro yönetelim. Herkesi burada bir karıştıralım kafası çalışıyor. Bunların hepsi küçük küçük taktikler.
Ne oluyor? Nereye gidiyor?
Ya e yanlış yere, kaosa gidiyor.
Mesela nasıl bir şeye dönüşüyor bu durumda çalışan nezdinde? Mesela çok mik-, hani mikro yöneti, ben şu an mikro mu yönetiliyorum, geri bildirim mi aldım veya mikro mu yönetiyorum?
Özgüvensizlik. Mikromu yönetiyorum.
Nasıl anlarım onu?
Yönetiyorum. Takımda herkes ahenkli ve yüksek enerjiyle çalışıyorsa bil ki mikro yönetim yok, koçluk var ve takım kendini gerçekleştiriyor.
Aksi durum nasıl?
Buradan anlayabilirsin. Enerji düşüklüğü, gerginlik, silolaşma, dedikodu, negatif konuşmanın fazlalığı. Çok söyleniyorsa bir takım, bak bu Türklere has bir özelliktir.
Hmm.
Söylenme, sen İngilizceyi bilirsin. Söylenme her dilde yok.
Hmm.
Söylenme bize ait. Böyle mız mız bir, şöyle de o.
Hmm.
Bunlar olmaya başlıyor.
Peki çalışan olarak önce kendime dürüst oldum ve dedim ki ya hani işte benden bunları bekliyorlardı.
Lütfen.
Ben de on üzerinden on yaptım yani aslında.
Ha, yaptıysanız bravo.
<laughs>
Teknik olarak görürsünüz zaten.
Yani rakamda görürsün.
Bravo, evet.
Tamam, başka?
Duygusal ahenkte de yapıp yapamadığına bak. Yani orada bulunduğun cemiyette sevilen, aranılan, tercih edilen bir arkadaş mısın?
Olmak zorunda mıyım?
Ee, liderliğin tarifinden yola çıkarsak, bir grup içinde çalışmayı seçtiysen ve liderlik davranışına çok muhtaç olduğumuz şu dönemde bir ortak vizyon, etkileme ve ikna etme diye sözlerle işi tarif edebiliyorsak, evet mecbursun.
İşimi çok iyi yapıyorum. Hmm.
Öbür türlü bireysel çalışacaksın. Ha, onu da sen bilirsin hangi işi yapacaksın.
Veya da, daha teknik bir şeyi tek başıma yapacağım gibi mi?
Tek başına yapacağın bir iş seçeceksin, evet.
Hmm. Peki.
Ama burada insanların içinde ben bunu yapamıyorum, ben de böyle, öyle bir şey yok yani.
Peki bu duygusal ahenk tabii. Yani önce hani iğneyi başkasına çuvaldızı kendime.
Kendime. Hmm.
Ee, sonra gittim dedim ki hani ben bir de kendi kendime de bir bakayım hani acaba nasıl hissediyorum.
E lütfen. Herkesten bunu istiyorum. Görev tanımını İ K'dan alacak, yetkinlik setini alacak, kendi SWOT'unu yapacak ve ihtiyaçlarını bak bir seneye ama işte ancak ancak böyle olduğunda sistem doğru aktif olacak.
Tamam. Çok sıkıcı bir şey değil mi bu? İnsanın kendine SWOT yapması çok sıkıcı değil mi?
Yoksa herkes her şeyi birbirine ihale ediyor. Yönetici de insanları geliştirmeyi beceremiyorsa çok acı çekiliyor.
Herkes mutsuz oluyor.
Evet.
Ve binleşiyor. Peki, e, geri aldığın geri bildirimden ne duyacağını da belki beceri. Yani çünkü karşındaki insanın, e, mahareti veya bu konuda mahir olması bilemezsin.
Hı.
E, dolayısıyla dedin ya mesela beni çok hayal kırıklığına uğrattı bu durum. Yani aslında baktığında kağıt üstünde duygularını ifade etti demeyelim.
Bunu demeyelim.
Ama hani normlara baktığında hani böyle yapın gibi de bir yere doğru gidiyor ya.
Hayır, böyle bir şey demedim.
Hayır sen demedin, hani insanlar öyle diyor. Hani işte duygularımı ifade ettim geri bildirim verirken.
Duygularınızı yıkıcı ifade ediyorsanız etmeyin. Bak kurallarımıza lütfen dikkat edilsin.
Etmeyin.
Duygu önemli bir kanıttır geri bildirimde. Mevcut durumu söyleyeceğiz dedik ya.
Hmm.
Duygu referansını kullanabilirsin. Etki alanı büyüktür. Pozitif ifade edebiliyorsan bunun dışında kullanamazsın.
Mesela şu negatif mi oluyor? Yani sen böyle böyle yaptığında veya böyle böyle davrandığında e, ben çok üzülüyorum.
Üzülüyorum olur, çalışır.
Ne, bunu nasıl desem? Çalışmayan versiyonu ne?
İşte demin söyledim, beni hayal kırıklığına uğrattın.
Ha, beni hayal kırıklığına uğrattın.
Aha.
Peki, şimdi bir de şu var.
Bir de burada şey de söyleyelim de öyle geçelim.
Ha.
Lütfen geri bildirim verirken dişil enerji kullanılsın. Ben bunu cinsiyet ayırarak söylemedim. Erkek için de kadın için de.
Ne demek dişil enerji?
Dişil enerji, şefkatli, şefkatli kelimelere ihtiyacımız var.
Misal?
Seni koruduğumu, önemsediğimi, değerli olduğunu sana gösteren kelimelere ihtiyacım var.
Mesela bir tane örnek. Ben mesela sürekli ekiple bir anlaşmazlık yaşıyorum.
Sen, mesela sen takımın içinde kendini üzgün hissettiğinde ben de çok üzülüyorum İlayda gibi. Çünkü senin üzülmene kıyamıyorum gibi.
E şey derim, üzüleceğim ortamları yaratma o zaman derim. Üzme beni derim.
Bak hemen gel burada sana şöyle bir koçluk sorusu. Bunun yaratılmamasını istiyorum. Ben buna çok heves eden bir liderim. Nasıl yapalım sen söyle.
Nasıl bu ortamı yaratmayacağımızı mı?
Evet.
İşte orada herhalde biraz çalışan şeydi. Onu da mı ben? Hani to do listleri de ben yapıyorum. Bunu nasıl yapacağını da mı? O zaman sen kalk ben oturayım.
Şuradan dolayı İlayda, şuradan dolayı senin söylemene ihtiyacım var. Ben söylerim. Ama ben söylediğimde bu senin fikrin olmayabilir. Oysa senin fikirlerin çok önemli benim için. Bu bir takım oyunu, beraber oynayacağız. Onun için söylemeyi alışkanlık haline getir. Her sorunun çözümünü önce düşün. Bunu bir başkası yapsın diye bekleme. Bu benimle çalışırken de, bütün hayatı götürürken de. Burada yöneticilere sabırlı olmayı teklif ediyorum. Kolay değil bu işler. Çünkü çok kolaydır reaktif davranması takımdaki bir yer. Ben mi yapacağım? Sen söyle, al topu geri. Ben de topu ona geri atacağım. Evet, bunu öğrenmen lazım.
Ha, o şey, bunu da mı ben? O zaman da bu şey oluyor.
Her şeyi.
Çok rahat yönet-, ya yönetici de düşünsene. Neyi nasıl yapması gerektiğini söyleyen o.
İşte kendini, kendini yöneten takımlar böyle yetiştirilecek. Ama prensipte ilk reaksiyon budur. Bunu da mı ben? Sanki her şeyi de ben yapıyormuşum kafası. O da kendini bir aşırı önemseme. Bunun altında özgüvensizlik.
Hmm.
Derin bir gitmeyelim.
Hmm.
E, ama burada bir kendime bakmak yani. Ben bir sorun bildirdiğimde çözümünü düşündüm mü? Bana bir sorun bildirildiğinde ben o koltukta otursaydım hangi cevabı verirdim? Mesela ben kendi yöntemimi söyleyeyim.
Hmm.
Çok başım sıkıştığında dönüp baktığım, referans aldığım kişi Atatürk. Şunu sorarım hep kendime. O olsaydı nasıl davranırdı? O olsa nasıl yanıtlardı bu soruyu? O olsa nasıl bir tutum izlerdi?
Herhalde senin koç olmanla da alakalı bir durum. Ben hiç hani Atatürk'ten kendime referans alamam.
İşte ben, ben onu alıyorum. Herkesin de dünyasında kendine e, liderlik mentor olarak, usta olarak seçtiği kişi farklı olabilir.
Olmalı mı?
Bu sadece bir örnek.
Mesela yoksa izleyenlerin belki yoktur.
E, tavsiye ediyoruz.
Kendime referans aldım.
Değer birliği olan, yani aynı değerlerinde tuttuğum ama ideal olarak referans alabildiğim çözümleri olan kişilere dönüp bakmak zaman zaman ilham verici olabilir.
Ama biliyorsun şey gibi de gerçekleşti ya. Ee, bir anda e, <laughs> yüksek belli kot pantolon e, ve siyah boğazlı kazak giyen insanlar türedi ya.
Ha şey,
Herkes Steve Jobs oldu. Liderim be.
mış gibi yapmaktan bahsetmiyorum.
Giydim.
Ol-, olmaktan bahsediyorum.
Gerçekten.
Bir metottur ilham almak için. Yani bakın bir siyah kazağı sen de giyin, sen de çalışıyordun.
<laughs> Kendini öyle hissediyor musun?
Ha, bunlar da zararlı bir şeyler yok ama mış, mesela evet, mış gibi olduğunda hemen amigdala anlar ve seni bu anlamda bir yere oturtur.
Ama komik oluyor. Hmm.
Bu taklit der.
O kekremsi geliyor böyle.
İyi olmamış der. Ama gerçekten de belki bir başka yazılımcı siyah kazak blue jean giyerek yeni bir vizyon açabilir dünyaya. Bu da olmaz diye bir şey yok.
Meli mi ama yani bir şeyin ikincisi olmalı mı?
İlham, e, bilmiyoruz. Bunlar bir tane doğrusu olan şeyler değil. Versiyonlar var. Orijinal ilk icatlar gittikçe azaldı, bitti.
Hmm.
Belki yeni dönemde olabilir. Yani Endüstri beş sıfırda niye olmasın bilmiyorum.
Peki geri bildirim tarafına geri döneceğim.
Döndüm.
Şimdi e, işte rakama dair, yönetişime dair geri bildirimler verildi. Bir de şöyle geri bildirimler de olabiliyor. Tam olarak ne duyman gerektiğini anlayamıyorsun buradan. Çünkü dediğim gibi belki de o hep kırık ayna, yani doğru yerden görmeyen bir aynadan dinle.
Mobbing'e doğru mu gidiyoruz?
Mobbinge doğru merak ediyorum. Mobbing midir, geri bildirim midir, alkış mıdır, tertif midir? Şimdi mesela şöyle, e,
Hmm. Ne kadar zor bir şey söyledi demek o kişi. Yani bu kadar <laughs> kadronun içinde bir, hani ne demiş olabilir?
değil mi? Ne olabilir? Mesela şunu demiş olsa, e, ya sen e, hani iş hayatında gerçekten e, istediğini alabilen, tuttuğunu koparan, e, ya naçizane bak yanlış anlama, yanlış anlama örnek bir de bu. E, hani bu Amerikan dizilerinde hani bitch diye tertiflediğimiz, evet ama bu tam bir bitch ama Türkçe'ye dönünce çirkin gibi oluyor.
Peki.
Tam bir bitchsin ama bu çok iyi bir şey. Yani kurumsal hayatta bu sana neler getirecek?
Korktum ben.
Korkutucu değil mi?
Hmm.
Ama şimdi bir yandan da düşünüyorsun.
Değer setiyle örtüşmüyorsa çok incitebilir.
Değer setiyle örtüşebilir mi peki?
Bu kelime hayır.
Ama böyle şey de var ya.
Yani bir sürü kızın dünyasında örtüşemez.
Hayır, ka- şimdi iş hayatında erkekleşen kadınlar da var ya.
Erkekleşmeyin İlayda.
Hiç seksi değil değil mi?
Ay çok itici.
Seksi olması gerekli mi bilmiyorum ama şeyi çok düşünüyorum.
Seks hayatın bir gerçeğidir ve olması gerekli mi kısmında çok temel bir içgüdü olduğuna göre evet.
Söylemde seksilik mi?
Evet. İletişimde.
Mesela nasıl söylemde nasıl seksi olunur ki?
İşte hani erkekleşen kadınlar dedin ya, erkekleşmeyin ne olur.
Ha evet.
Çok, çok itici duruyor ya.
Okey, kadın olalım. E mesela şimdi mesela tam bir bitsin. Tam belli yani bir, bir kadınsı özellikle yaftalanıyorum.
Mesela bu gerçekten çirkin mi? Evet.
Çirkin değil mi?
Çok.
Peki e, bunun altında iyi niyet olabilir mi? Belki çok...
Yani mesela burada kastedilen şey savaşçı bir kadınsa savaşçı denmesini tercih ederim. Bu dediğin şeyin altında başka bir gönderme var.
Ha.
Yani bu tabirin seçilmesinin Bir nedeni var çünkü orada bir bilgi var yani.
Bir nedeni var. Hayır veya karşı taraftaki insansa çok iyi niyetli söyledi bunu. Yani bunu iyi bir özellik olarak.
Modalar, gene modalar.
Bunu böyle içinde tartabilir misin?
Sizin bu modalarınız e, tartarız.
Yani bu bana iyi bir şey mi?
Yönetici dediğim kişi, liderlik yapabilen kişi kendi değer sistemine de sürekli baksın. Ben bu kelimeyi moda oldu diye mi söylüyorum?
Hımm.
Gerçekten inanıyor muyum? Yani prensipte bu kelimenin kadını üzen, kadını yıpratan ama insanlığa dair bir gerçeği var.
Hımm.
Bunu burada kullandığımda katma değeri nedir?
Ne hissettirecek bu?
Karşındaki kıza ne öğretiyor? Yani ben burada kızlara söylendiğini düşündüğüm için bunu söylüyorum.
Yo, örnek yani mesela bazı kelimeler var mesela işte ya tam bir bitch ama tam yani hakikaten çok iyi.
Lütfen ya, o. Ne kadar yazık yani.
Eee
Böyle ifadeleri çok sığ buldum, beğenmedim. Bu değil, hayır.
Olmaması gerekiyor dolayısıyla.
Aa, kesinlikle. Ha, sana böyle bir geri bildirim geldiğinde ne yapacağını da konuşalım mı?
E a ya da ayıklayamadığın, anlamlandıramadığın.
Sana böyle dedi yöneticin. Sen tam bir bitchsin.
Ay demesin, Allah'tan dememiş.
Bence de demesin. Diyelim ki dedi.
Hımm.
Ha, şimdi geri bildirimi çalıştırmayı konuşuyorduk ya, ne olursa aktif olur.
Hı.
Şimdi ben de sana sorayım. Bunu sana söyleyen insanın ihtiyacı nedir? Niye sana bu kelimeyle geri bildirim vermeye çalışıyor olabilir? Telkini nedir? Düşün. Şimdi benim yanımda düşün.
Düşün, düşün, düşün. Eee, bilmem ya böyle şey mi? Hani biraz cool olarak hani
Cool olmayı arıyor mu bilmiyorum da. Farz edelim pervasızca bu kelimeyle sana geri bildirim veriyor. Aslında telkin etmeye çalıştığı şey savaşçı bir kızsın, gözü karasın, tutar koparırsın, her şeyi yaparsın gibi bir yere doğru gidiyor.
Hımm. Gibi.
Ve farz et ki senin değer sisteminle örtüşmüyor. Genel geçer göremedin kelimeyi.
Hımm.
Bir sürü şey konuştuk geri bildirime dair. Bu insana bu ne zaman söylenmeli, nasıl söylenmeli ki bir daha kullanmasın.
Hı hı. Eşref saatinde herhâlde.
Bir, nasıl söylenmeli? Başka?
Şey gibi mi hani siz bunu böyle söylediğinizde ben tam olarak ne anlamam gerektiğini anlayamadım.
Anlayamıyorum.
Ne anlamalıyım?
Ne anlamalıyım? Üzülüyorum.
Peki daha da saçmalarsa?
Ha, daha da saçmalarsa daha da ona yol gösteren, liderlik eden sorular sorarım.
Hep hep neden mi soru bu? Yani nasıl?
Neden değil, nasıl? Yani bundan sonrasında ben ne yaparsam, evet, yani bu, bu tabirle bana geri bildirim vermemeniz için neyi farklı yapmalıyım?
Sizin böyle dememeniz için. Hımm.
Çünkü ben böyle algılanıyorsam eğer, kendi değer sistemimde inciniyorum diyebilirsin.
Hımm.
Yani seni üzdüğünü karşı tarafa anlatmanın kırk türlü yolu var. Ama bak, kızlar erkekleşiyor dedin ya.
Hımm.
Demek ki kurumsal hayatta bu normal bir şeymiş gibi size mesela bana çok aykırı geliyor böyle geri bildirim.
Evet, evet ama çok kullanılıyor yani duyuyor yani tam bir bitch yani.
Ha, işte kullan, kullanıyorsanız siz de normalleştirdiniz demektir.
Hı.
Karşı tarafta bunu öyle Allah ne ver. Ha şimdi diyelim ki hiç bu değer sisteminde bu raftan çok etkilenen biri için bu bir mobbing oluyor işte.
İyi gibi mi? Hımm.
Ta o boyuta bile getirebilirim konuyu.
Bundan hoşlanan da olur mu?
Ee, senin tarif ettiğin yerden hoşlanan olabilir. Yani kendini çok cerbezeli, ha, her şeyi yapar.
Böyle tough bir kadın yani. Ben.
Ama en altında makyavel bir tutuma da işaret ettiği için hani çok kişi olur mu bilmiyorum ama olabilir.
Okey, o zaman aslında her geri bildirimin, söylenen her, nasıl, zikredilen her geri bildirimin ve zikredilme şeklinin satın alınması mümkün değil.
Yok, gerekli de değil.
Ama şa- gerekli de değil bu arada.
Evet.
Ama şayet hani
Ama anlaşmakla ilgili bir stratejik ortaklık var ortada.
bu kadar sıkıştığın yerde diyelim ki hani hakikaten bir anlam devşiremiyorsun buradan. O zaman da sormak nasıl ve geleceğe dair nasıl yapmak.
Sor. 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 Nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Şöyle olması için vizyon koymak bir yöneticiye işte. Böyle olması için nasıl yapalım?
Bir de ben şeyi çok merak ediyorum. Bunu insanlar kendi arasında konuşuyor. Biz kendi aramızda da. E, ne zamandır ki ya ben artık burada bırak yani burada, burada bitireceğim.
Bitireceğim.
Yani buradan sonrası bu yöneticiyle bu iş yeriyle olmaz anı ne zaman olmalı? Çünkü insanlar bazen doğru yerde de bırakmıyorlar ya.
Hmm.
Mesela diyor ki ya bir yıl önce belki de gitmek gerekiyordu o zaman. O anı nasıl görebilirsin?
Güzel farkındalık. Ee, bunu dediğim gibi her gün sonunda kendini hizalanan insanlar nerede bırakması gerektiğini kaliteli görebilirler. Bir pivot aralığı öneriyorum. Kendi kendinize müzakere edin. Kazan kazan müzakere en çok kişinin kendisiyle yapılmalı. Benim kırmızı çizgim nereye? Yukarıda, aşağıda.
Hı.
Aralık bir koridor. Hani illa böyle piyasa laflarını başka yerlerde kullanırsa o koridoru kendin içinde kullan. Nerede benim için biter?
Hı.
Nerede biter? Ve bunu da insanlara, evet, o insanlara vaktinde tatlı tatlı söylemek lazım.
O bittiği yerlerde.
Söyledin, tekrar söylemek lazım. En az üç kere söylemiş olmak lazım. Dördüncüde de gerçekten sizin için değerliyse gidebilmek lazım. Ama ben giderim diye restler çekip gitmiyorsanız o bizim için sizin pivot aralığınız değildir.
Bakın giderim. Bakın giderim.
Biz de bunu dikkate almıyoruz maalesef böyle.
O çalışmıyor.
Hayır. Rest çekiyorsanız bir kere çekin ve o günde gidin.
Çoklu rest demek ki işe yaramıyor.
Asla güven yaratmaz ki.
İnandırıcılığı azalıyor.
İkna, evet ya.
Gideceksen git.
Hani söylediğiniz gün gidin. Yani bir kere söyleyin, o günde gidin.
Çok iddialı.
Ha, çok iddialı gerçekten. Onun için o zaman söylemeyin.
Söyle.
O zaman söylemeyin.
Geri bildirim zor bir konu.
Zor.
Merak ediyoruz. Siz geri bildirim alırken ne yaşıyorsunuz, ne hissediyorsunuz? Bir de keşke böyle hissetmesem, bana bu söylenmeseydi böyle olurdu diyeceğiniz şeyler var mı? O zaman bir sonraki videoda aslında biraz da böyle e, şey oluyor ya, ben bir kere bunu hissetmiştim. Bir yerde sunum yaptığımı hatırlıyorum. İş hayatına başlamadan önce bana söylenmesini çok dilerdim dediğim şeyler var. Şimdi belki birazını öğrendim, birazını uygulayabiliyorum. Ee, mesela şey var işte, doğru insandan geri bildirim almak gibi gibi böyle küçük tatlı kurumsal sırlara herkesin çok ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Hmm, hmm.
Özellikle yeni başlayanların.
Aa, ne tatlı.
Hatta bir şey hani biz söyleriz siz yaparsınız kesin yapmazsınız ama belki biri, bir kişi bir şeyler, bilmiyorum.
Belki yaparlar. Niye öyle, niye öyle kodladı?
Öyle söylemekle olmuyor, ona inanıyorum.
Belki de yaparlar.
Yaparlarsa da hayatlarına geçirebilirler.
O zaman biraz onu konuşalım. Böyle kurumsal hayatta küçük tatlı minik sırlar hayat kurtaracak, maymuncuk gibi olabilecek. En azından bizim öyle olacağını düşündüğümüz konular diyelim.
Altın anahtarlar.
Hadi bakalım.